İlkay Gündoğan transferi için her kafadan bir ses çıktı. Her kafadan bir ses yükseldi. Şu anda Bal gibi Futboldasınız ve Bal gibi Futbol'da İlkay Gündoğan'ın tüm gerçeklerini ve neticesini sizlere en şeffaf şekilde aktaracağım. Ancak videoma geçmeden önce bir like'a basarsanız ücretsiz bir şekilde, aynı zamanda bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi hemen beklemeden videomuza geçelim. İlkay Gündoğan'la Galatasaray'ın flörtü uzun yıllara dayanıyor. Çünkü İlkay Gündoğan gençlik zamanlarında Galatasaraylı olduğunu, Galatasaray'a sempati duyduğunu, Türkiye'de tuttuğu takımın da Galatasaray olduğunu açık bir yüreklilikle şeffaf bir şekilde söylemişti. Ve ardından da 26-27 yaşındayken yaptığı bir röportajında Manchester City'deyken şunu belirtti arkadaşlar. Bir gün Galatasaray'da oynamak istiyorum. Galatasaray'da oynamak benim hayalim dedi. Galatasaraylı taraftarlar da her yıl, özellikle Manchester City'deki sözleşmesi bitmeye yakın her yıl İlkay Gündoğan hayaliyle uyudu. Ve ben 4 ay önce bir video yaptım. O videodan bir kesit izleyeceksiniz. Size zahmet sabredin. O videoyu bir izleyin. Çok az zaten bir kesit koyacağım şimdi. O kesitle zaten İlkay Gündoğan'ın ne durumda olduğunu, ne olacağını anlatmıştım. Ancak izledikten sonra ben yine detayları size anlatacağım. Hemen bunu konuşalım. İlkay'ın şu anda Galatasaray'a gelmesi çok zor duruyor arkadaşlar. Galatasaray'ın şu anda elinde çok büyük bir koz yok ve İlkay Gündoğan'ın ben bu sezonda, bu yaz transferinde de çok fazla gündeme geleceğini, ancak Galatasaray transferinin gerçekleşmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekçi durmuyor şu anda. Bu transfere objektif baktığımız zaman İlkay 33 yaşında, aslında hani artık futbol döneminin son döneminde, gelirse bu dönem gelir, ancak bir yıl daha sözleşmesinin olması onu maalesef Barcelona'ya bağlıyor. Ancak nasıl gelir onu söylemem gerekiyor. Barcelona'da inanılmaz bir transfer politikası olursa, eğer Barcelona Kimmich'i aldı, gitti Rodri'yi aldı, orta sahayı yıldızlarla doldurdu. İlkay Gündoğan ikinci planda kaldığını hissettiği an Galatasaray devreye girip alabilir. Şu anda Galatasaray'ın İlkay Gündoğan'la arasındaki iletişimde olumlu hiçbir şey olmadığını söyleyebilirim. Ve tekrardan şahsi fikrimi söyleyeyim. Bu yaz sezonunda da yüksek ihtimalle İlkay Gündoğan ismi Galatasaray'a gelmeyecek. Çok fazla ismi geçecek ama bunu göreceğiz. Ve ben her ismi geçtiğinde bu videoyu karşınıza çıkartacağım. Bakın gelmedi, ben bunu ilk başta söylemiştim diyeceğim. Siz de eğer her şeyi ilk duyan olmak istiyorsanız, objektif fikirleri öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Evet, kesiti izlediniz arkadaşlar. Gördünüz yani 4-5 ay önce, tarihi de koyacağım buraya. 4-5 ay önce neler söylediğimi İlkay'la ilgili siz zaten şahit oldunuz. Biz size bütün bilgileri şeffaf bir şekilde, doğru bir şekilde, gerçek bir şekilde vermeye çalışıyoruz. Şimdi şu anda İlkay transferi ne durumda? Sizlere bunu aktarayım. Galatasaray İlkay ile ilgili bir girişimi oldu mu? Oldu. Zaten Galatasaray'ın sürekli gündemine gelecektir diye ben söylemiştim. Galatasaray'ın gündemine gelecektir ama İlkay Galatasaray'a gelmek isteyecek mi? Asıl problem bu.
İlkay Gündoğan İstanbul'a geldiğinde biz ya Fenerbahçe için ya Galatasaray için geldiğini düşünmüştük. Ancak bir sponsorluk anlaşması için İstanbul'a geldiğinde şu sözleri söylemişti.
Reklam çekimi için geldik.
Galatasaray'da oynamak ister misin? İyi bir Galatasaraylı olduğunu herkes biliyor.
Bir gün olabilir ama bu yaz olmaz.
Kendisi zaten açık yüreklilikle şu anda İstanbul'a gelmek istemediğini söylemişti. Eğer ki bir İstanbul'a Galatasaray'a gelme düşüncesi olsa ya da Fenerbahçe'ye gelme düşüncesi olsa bir açık kapı mutlaka bir futbolcu bırakır, der ki ya futbolda ne olacağı belli olmaz, her an her şey olabilir. Şu an bir şey söylemek için erken, ben buraya sponsorluk görüşmesi için geldim derdi. Ancak oyuncu İstanbul'a gelmek istemediğini açık yüreklilikle belirterek şunu söyledi. Şu anda İstanbul'a gelmeyi düşünmüyorum dedi. Barcelona'daki görevi de bittikten sonra, özellikle oraya Olmo da alındıktan sonra Barcelona'daki mevkisine as bir oyuncu alınınca yedeğe düşme olasılığı artınca ben zaten bunu söylemiştim size. Birincisi İlkay Gündoğan'ın Galatasaray'a gelmeyi çok istemesi lazım. İkincisi de Barcelona'da yerine çok iyi bir oyuncu alınması lazım demiştim. Bir tanesi oldu aslında. Barcelona'da yerine çok iyi bir oyuncu alındı. Olmo Almanya'nın en iyi oyuncularından bir tanesi şu anda. Ancak ikincisi gerçekleşmedi. İlkay Gündoğan şu anda Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmıyor. Çünkü Almanya'da milli takım kariyerini noktaladığını açıkladı. Ruhen ve fiziken yorgun olduğumu hissediyorum dedi. Bunun sebebi de Avrupa'da üst düzey 1-2 yıl daha oynadıktan sonra futbolu bırakmak istiyor ve futbolu bırakacağı dönemde de 1-2 yıl içerisinde bir yandan da milli takıma efor harcayarak kendi takımındaki durumunu düşürmek istemiyor. Kendi takımındaki kondisyonunu düşürmek istemiyor arkadaşlar. Bunun sebebi de Manchester City'yi istemesi. İlkay Gündoğan Manchester City'ye tekrardan gitmeyi çok fazla istiyor. Orada 1-2 sezon, en az bir, en fazla 2 sezon daha oynamak istiyor. İlkay Gündoğan'ın kafasındaki plan şu. Bir sezon daha Manchester City'de oynadıktan sonra, üst düzey birlikte oynadıktan sonra, üst düzey bir takımda oynadıktan sonra o şekilde Türkiye'ye gelmek istiyor. Seneye gelmeye şu an sıcak bakıyor. Seneye İlkay Gündoğan'ın %80, %90 Türkiye'ye geleceğini söyleyebiliriz. Ancak acaba Galatasaray ve Fenerbahçe o zaman İlkay'a sıcak bakacak mı? Burada bir soru işareti. Ben olsam 34 yaşındaki, hatta 35 yaşındaki bir İlkay'a sıcak bakmayabilirim. Şu anda İlkay'ın tam Türkiye'ye gelme olgunluk çağı bence. Ancak İlkay'ın kafasında ne Fenerbahçe ne de Galatasaray yok arkadaşlar. İlkay Gündoğan'ın Manchester City'ye gideceğini ben açık yüreklilikle size söyleyebilirim. Birincisi, Manchester City çok fazlasıyla istiyor. İlkay'ı orada rotasyon oyuncusu yapmak istiyor. İkincisi, Galatasaray ve Fenerbahçe'nin verdiği yıllık ücretlerden çok fazla para öneriyor şu anda Manchester City. Üçüncüsü de İlkay kariyerinin sonunda bir kez daha Manchester City görüp Kariyerini zirve yaparak bırakmak istiyor arkadaşlar. Belki de jübileyi bir de bile orada yapabilir. Yani şu anda İlkay gelecek, İlkay geliyor haberlerinin hiçbir manası yok. İlkay haberlerini ben zaten 4-5 ay öncesinden bu haberlerin gündeme geleceğini ve bu transferin olmayacağını sizlere aktarmıştım. Şu anda da aynı noktadayım. İlkay Gündoğan Manchester City'ye hayırlı olsun arkadaşlar. Daha fazla bilgi ve video için kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın.